Merhabalar arkadaşlar, bugün size... Oğlum üzgün üzgün başlama ya. Tabii bu 1400 adımı rezil ettiği için arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda 18 aboneye özel 1800 adım atacağız. Şu an durumumuz olmadığı için 1800, yoksa biraz daha atardık. Saymaya başladın değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Birden itibaren.
Evet. 1400 adımı rezil ettiğin için arkadaşlar sabahtan beri adım atıyoruz. 1400'e ulaştık, bu çocuk bitirdi. Cebine koydu telefonu yağmurdan etkilenmesin için. Tabii çok doğru bir şey ama. Arkadaşlar özür dilerim. Biraz etrafı görün şöyle, sayıyorsun değil mi Kaan'cığım? Sağ ol. Şöyle kapatıyorum telefonu valla. Çünkü bu videoda bayağı zorlu olacak arkadaşlar. Çok kötü hava esiyor. Çok kötü bir yağmur var.
18 lira olsun.
10.000, 10.000, 1800.
Bari 5 bin olsun.
Hayır. 1800. Arkadaşlar. 18.000 nereden atacağız Kaan ya? Ah dedim.
Yağmur yağıyor.
Çünkü 18.000 adıma süremiz yetmiyor bir kere. Arkadaşlar şöyle 1800 atalım, bitsin gitsin. Alalım, zaten eve dönüşümüz de var arkadaşlar. 18.000 adım işte. Çok kötü yağmur yağıyor arkadaşlar. 1800 adamın hepsini kaydetmek istiyorum. Bu yüzden biraz hızlı yürüyoruz. Kaç oldu?
Şu anda
Baba bak geliyor arkadaşlar yağmur. Çok kötü düşüyor. Arkadaşlar ya. Nasıl korunacağım? Arkadaşlar görüyor musunuz üstümü? Olamaz telefon. Arkadaşlar şu an öyle bir bölgedeyiz ki. Bu ne amına? Arkadaşlar halimize baksanıza. Halam arıyor bir yandan. Şunları da silmeliyim.
arkadaşlar
Şu an hiç açamam, yoksa video kaydımız gider. Bundan sonra biraz göstermek istiyorum size. Çünkü 2 dakika olmuş. Hemen şuradan devam edelim. Hoppala.
bu video bu 10 dakika olacak galiba.
Vallahi 1800 adım atacağız.
Arkadaşlar 18.000 adımdı benim yüzümden 1800 oldu.
Vallahi. Arkadaşlar her yer ıslanıyor.
Yüz yanımda
Çok kötü ıslanıyor arkadaşlar. Yanımızda şemsiye yok.
almamışız.
Kaan korumalıyız.
Aa, koru. Koru.
O bana buradan bile geliyor. Hadi sona geldik. Bunun bir de geri dönüşü var, sonra bitiyor.
Arkadaş.
Geri dönüşünü bence koşa koşa yapalım. Koş Allah.
Köpek varmış. Koş. Ya yok ya.
Çok yoruldum. Aa, ayağıma diken battı, dur. Dur, dur, dur.
Bu da canımızı yakıyor.
Aa, her yer ıslandı. Bir tane sandalye yok. Ağacın altına saklan. Aa, saymıyorum. Telefonu sakla.
Arkadaşlar. Arkamızda köpek varmış ya.
Arkadaşlar öyle bir yerdeyiz ki hiçbir şekilde telefon ıslanmıyor.
Biraz
Kameraya mı gelmiş lan su?
koşalım.
Buradan bile geliyor.
Koşalım hadi.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Telefonum ıslanıyor bu video için.
Arkadaşlar 1500 10.000 1000
Biz niye bu havayı seçtik?
10 15.000 TL gidebilir. Hadi gidelim.
<coughs> Yine koşacağız galiba.
Bura. Arkanda köpek ordusu varmışçasına koş.
<coughs> Yok ki.
Varmışçasına koş.
Ama yok.
Katil varmışçasına koş.
Katil de yok.
Ben varmışçasına koş.
Sen de varsın. Ama ben senden korkmuyorum.
Ya.
Bismillah! Gerekirse vur, niye bu telaş? Arkadaş. Telefon ıslanmayacak. Dikkat! Muhtemelen 18.000 adım. 1800 adım oldu.
Şu anda
Arkadaşlar bitirdik. Eve dönmeden 1800 adım attık. Sonunda.